Eminim şu günlerde hepimizin kafasını karıştıran kavramlardan birisi yapay zeka ajanları. Peki normal yapay zeka araçlarından farkı ne? Yani ChatGPT'yi kullanıyoruz tamam ama yapay zeka ajanlarının başka bir anlamı mı var? Ne anlama geliyor? Gibi kafa karışıklığı olabilir. İşte bu videoda ben sizlere yapay zeka ajanlarının ne olduğunu, normal yapay zeka araçlarından farkının ne olduğunu anlatacağım. Aynı zamanda yapay zeka ajanları neden önemli? Gelecekte geleceğin teknolojisi olarak neden daha fazla önem kazanacak ve biz yapay zeka ajanlarını kullanabilir miyiz? Özellikle yazılım bilmeyen arkadaşlar olarak, teknolojiden anlamayan arkadaşlar olarak ve yapay zeka ajanlarını kullanmak için kodlama bilgisine ihtiyacımız var mı? İşte bütün bu konuları kısa ve net bir şekilde bu videoda bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyebilirim. E, yapay zeka aracı, yani en basit örneğiyle bizim kullandığımız ChatGPT arasındaki fark nedir? ChatGPT ya da yapay zeka aracı aslında pasif bir sistem ve biz yapay zeka aracına, yani ChatGPT'ye herhangi bir soruyu yazmadığımız sürece yapay zeka aracında herhangi bir etki, herhangi bir çıktı bulamayız. Yani ancak biz soruyu sormalıyız ki cevabını alalım ve yapay zeka harekete geçsin, sonra bize çıktısını versin, yani cevabını versin. Çok basit bir örnekle size anlatayım isterseniz. Formula bir aracını bir yapay zeka aracı olarak düşünün ve yapay zeka ajanlarını da aslında Formula bir aracını süren pilot olarak düşünebilirsiniz. Yani Formula bir aracı aslında garajda beklediğinde çok güçlü bir makine, fakat pilot olmadığı sürece, bu aracı kullanan birisi olmadığı sürece ilerleyemez. Yani yerinde kalır. İşte yapay zeka aracını bir pilot olarak düşünecek olursak bu Formula bir aracını harekete geçiren ve ona belirli hedefler sunan araç olarak düşünebiliriz. Şimdi yapay zeka aracını ve yapay zeka ajanlarını anlayabilmek için aslında üç aşamalı bir seviye var. Bunu anlamamız gerekiyor. Birincisi büyük dil modelleri, L L M deniyor buna. Yani bizim kullandığımız yapay zeka araçları, ChatGPT gibi ya da Claude gibi ya da Gemini gibi araçları düşünebiliriz. İkincisi de yapay zeka iş akışı dediğimiz, yani A I workflow dediğimiz ikinci aşama var. Üçüncü aşamada ise yapay zeka ajanları olarak adlandırdığımız sistem bulunmakta. Bunları, yani yapay zeka ajanını anlayabilmek için birinci sistemden başlamamız gerekiyor. Yapay zeka ajanlarında ya da yapay zeka araçları diyelim isterseniz, bu şekilde başlayalım. Büyük dil modelleri, yani L L M dediğimiz modeller bizim bildiğimiz herkesin kullandığı basit yapay zeka araçlarının işlemesi için altyapı sistemini oluşturan bir donanım diye düşünebiliriz. Yani biz yapay zekaya, ChatGPT'ye herhangi bir soru sorduğumuz zaman işte bu büyük dil modelleri harekete geçiyor, verileri topluyor ve bize cevap veriyor. Çok basit örneğini açıklayayım. Örneğin biz patronumuza bir mail yazmak istiyoruz.
Ve bu maili çok kısa özet şeklinde, nazik bir şekilde geçen haftaki toplantılarımızın özetini sana veriyorum. Bunları çıkartarak derleyip toparlayıp güzel bir mail yazabilir misin ya da bunu İngilizceye çevirebilir misin diye bir soru sorabiliriz, bir prompt yazabiliriz. Ve ChatGPT de bize bu bizim verdiğimiz girdi, yani bizim verdiğimiz sorudan sonra bir çıktı vermesi gerekiyor. Yani mailin cevabını veriyor ve biz bunu soru cevap şeklinde ilerletebiliyoruz. Fakat yapay zeka iş akışı dediğimizde bu daha farklı bir noktaya geliyor. Yani ikincisinde ise, yani yapay zeka iş akışı A I workflow dediğimiz ikinci aşamada ise şöyle düşünebilirsiniz. Diyelim ki bize maili verdi. Peki o zaman müşterimizle gelecek ay hangi günde toplantımız var? Örneğin bir X müşterimiz var. Kenan Bey ile bizim gelecek ayki toplantımız ne zaman dediğimizde ve bunu ChatGPT'ye verdiğimizde tabii ki bize cevap veremeyecek. Neden cevap veremeyecek? Çünkü bizim takvimimizle bir bağlantısı yok. Entegre olmamış durumda. İşte burada yapay zeka iş akışı devreye giriyor. Yapay zeka iş akışlarında da kullanılan belirli araçlar var. Örneğin N sekiz N gibi, Make gibi ya da Zapier gibi araçlar yer almakta. Bu araçların içine girip siz belirli dokümanları birbirine bağladığınız zaman tabii ki yapay zeka aracını, yani büyük dil modellerini de içine bağladığınız zaman size istediğiniz sonucu verir. Şöyle düşünelim. N sekiz N'de diyelim ki bir hesap açtınız ve bu hesabın içerisinde yeni bir projeye başlıyorsunuz. Bu projenin içerisinde öncelikle bir dil modelini bağlamanız gerekiyor. Yani bu Claude olabilir, ChatGPT olabilir. Tabii izin verilen ve ücretsiz versiyonları da yer almakta. Ve aynı zamanda da siz kendi takviminizi yerleştiriyorsunuz. Yani Google takviminizi bu N sekiz N'in içerisine entegre ettiğiniz zaman, tanıdığınız zaman siz N sekiz N'in içerisinde sorduğunuz zaman bana gelecek ay Kenan Bey ile olan randevumun ne zaman olduğunu söyle dediğinizde işte size cevap verebiliyor. Ve başka dosyalarınızı da bağlayabilirsiniz. Yani bu Google Excel dosyalarınız olabilir ya da Zoom'da yaptığınız toplantıların transkribe edip sonra burada yükleyebilirsiniz ve burada sorular yöneltebilirsiniz. Bu bu şekilde devam eder. Ama yine burada insan faktörü önemli ve bir akış yer almakta. Üçüncü konuya gelelim. Üçüncü konuda ise yapay zeka ajanları. İşte bu noktada yapay zeka ajanları ne demek ya da yapay zeka iş akışından farkı ne diye düşünecek olursak yapay zeka ajanlarının belirli başlı özellikleri var. Örneğin kendisi eyleme geçebiliyor, kendisi plan yapabiliyor ve kendisi aslında daha öncesinde biz insan olarak sürekli yapay zeka ile bağlantılı olmamıza rağmen yapay zeka ajanlarında insan yerine yapay zeka ajanını koyuyoruz ve yapay zeka ajanı bizim yerimize bütün verileri değerlendirip sonra aksiyona geçip, eyleme geçip bu eylem sonrasında bir sonuç çıkartıyor.
Çok basit bir örnek vereyim. Sosyal medyada siz kendi restoranınızla alakalı bir paylaşım yapacaksınız. Menünüzü yenilediniz ve siz yapay zeka ajanı kurduğunuz zaman diyebilirsiniz ki bu sosyal medya için ben bir video hazırladım ve bu videonun analiz edilmesini istiyorum. Aynı zamanda diğer videolarla, yani trendlerde olan videoları da bana getirmeni istiyorum. Bu trend olan videolardan sonra benim videomu analiz edip sonrasında kendi videomu nasıl değiştirebilirim, nasıl daha iyi hale getirebilirim diye bir soru sorabilirsiniz. Ve bunun içerisinde de en trend olan hashtagleri yapıp sonrasında da bu yeni yaptığım videoyu metinliyle beraber ve aynı zamanda hashtagleriyle beraber kendi sosyal medya hesabımda her cuma akşamı saat altıda yayınlamanı istiyorum diyebilirsiniz. Burada aslında birbirleriyle bağlantılı hem dosyalar yer almakta, hem L L M modelleri, yani büyük dil modelleri yer almakta, analiz ediyor. Hem de yeri geldiği zaman A P I'ler yer alabilir. Yani Google News'te haberleri, Google Trendleri takip etmek istiyorsanız burada Google A P I'sini de bağlamanız gerekebilir. İşte bu bir orkestra gibi düşünün. Birbirleri arasında bağlantı yaparak bu bağlantı sonucunda size en uygun sonucu veriyor ve siz bu en uygun sonucu da bir zaman takvimi ayarlayarak, plan yaparak, zaman planlaması yaparak ne zaman bunu yapması gerektiğini ve ne zaman bunu ortaya çıkarması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Sonrasında tabii ki bu yapay zeka ajanlarının gücü aslında şöyle bir şey. Diyelim ki başka bir örnek vereyim. Siz her hafta toplantı yapıyorsunuz ya da günlük toplantılar yapıyorsunuz ve bu toplantılar bir şekilde Zoom üzerinden ya da başka bir araç üzerinden kaydediliyor ve sonra transkript haline getiriliyor. Daha sonra bu yapay zeka ajanlarına bunları entegre edip tanımladığınız zaman görevlerini, bunların özetini bana her cuma akşamı saat altıda çıkar ve bu özeti çıkardıktan sonra akşam saat dörtten sonra bütün çalışanlarıma mail olarak özeti başka bir yapay zeka aracında analiz ederek ve özetini çıkartarak benim çalışanlarıma gönder diyebilirsiniz. Ve tabii ki bu işleri yaptıktan sonra da aynı şekilde yapay zeka ajanı içerisinde hangi alandaysanız, diyelim ki e-ticaret ya da tıp alanındasınız ya da eğitmensiniz ya da sosyal medyada çok aktifsiniz. Herhangi bir alanda olursa olsun hiç fark etmiyor. Size istediğiniz analizleri çıkartabiliyor ve bu analizleri sonrasında hem otomatik olarak bir insan gibi bir otomatik Google Excel dosyası hazırlıyor, çıkartıyor. Siz bunu sonrasında dosyada görebiliyorsunuz açtığınızda dosyayı ya da otomatik mail oluşturabiliyor ve siz kendi mailinizi açtığınızda bakıyorsunuz ki mailler otomatik olarak gelmiş. Yani bir insan gibi davranıyor. Aslında insanın yapacağı görevi ajanlar belirli tanımlar, görev tanımları ve belirli süreçler sonucunda Tanımlıyor, analiz ediyor, biriktiriyor, çıkarımlarda bulunuyor. Ondan sonrasında da siz bunu ne olarak istiyorsanız o görev olarak da sonunda size çıktısını veriyor. Örneğin siz Canva gibi bir tasarım istiyorsanız ya da bir P D F dosyası istiyorsanız ya da bir Google Excel dosyası tablolar istiyorsanız bunu o şekilde görevinin sonunda nihayetinde çıkarımda bulunabiliyor. Yapay zeka ajanlarının özelliklerinden bir diğeri de aslında ajanlar kendi içerisinde ilk veriler verildiğinde yavaş yavaş kendilerini geliştirebiliyor ve daha da iyileştirebiliyor kendi sistemini. Tabii bir şey tarafı da var. Yani her zaman güvenmek gerekir mi? Hayır, her zaman güvenmek gerekmiyor. Çünkü yapay zeka ajanları da bazen hata yapabiliyor. Bu yüzden kontrol etmek lazım. İlk kurulduğunda bakmak lazım, test etmek lazım. Sonrasında tabii kullandıkça kullandıkça daha da ilerliyor, daha da gelişiyor. Tekrarlama olayı var. Rutine bağlanmış işlerinizi tekrar tekrar yapabilme özelliği var. Bir diğeri de sizin verileriniz biriktiği için bu ajanlar içerisinde, örneğin şirketinizle alakalı bir yıl boyunca bir ajan kullanıyorsunuz. Yapay zeka ajanı bir yılın sonunda tabii ki şirketinizle alakalı çok daha fazla bilgiye sahip olacaktır. Burada şu soru gelebilir: güvenilir mi yapay zeka ajanları? Tabii ki sizin hangi araçları kullandığınızla alakalı. Yani güvenilir araçları kullanırsanız tabii ki yapay zeka ajanlarınız da güvenli olur. Çin'de ya da Hindistan'da ya da başka yerlerde herhangi bir araç ortaya çıktığı zaman ucuz olduğu için belki tercih edebiliyoruz ama güvenilir olup olmadığını da kontrol etmemiz gerekiyor. Önemli olan bir konu da siz bu yapay zeka ajanlarına hangi bilgilerinizi paylaşmak istediğiniz konusu da var. Şirket içerisinde yapay zeka ajanlarının kullandığı bilgilerin de ne olduğu, hangisini kullanmasını istediğiniz konusunda da kararı siz vermelisiniz. Yapay zeka konusunda size tabii ki araçları söyleyeceğim. Aşağıda iletirim. Hangi araçları kullanabilirsiniz, hangi yapay zeka araçlarına bağlayabilirsiniz, hangi tool'ları kullanabilirsiniz ve workflow açısından ne tür örnekler var. Yüzlerce, binlerce tabii ki örnekler var. Kafanıza herhangi bir fikir gelmiyorsa aşağıda vereceğim web sitelerinden de yaratıcı fikirlere ve deneme yanılma yoluyla siz de yapay zeka araçlarını ve ajanlarını deneyebilirsiniz. Bakabilirsiniz neler yapıyorsunuz diye. Bana eminim şu sorular çok fazla gelecek. Birincisi, araçları kullanmak için ya da bu yapay zeka ajanlarını kullanmak için kodlama bilgisine ya da yazılım bilgisine sahip olmam gerekir mi? Hayır, olmanız gerekmez ama aşama aşama bu yapay zeka ajanların üç aşamalı düşünebilirsiniz. Birincisi, hiç yazılım kodlama bilmeyenler için yapay zeka ajanları var. İkincisi, orta derecede teknik bilgiye sahip olanlar için yapay zeka ajanları var. Üçüncüsü de gerçekten yazılımcıların kullandığı yapay zeka ajanları var. Bir diğeri de bu ajanlar ücretli mi? Evet, bazen çok yüksek ücretleri olabiliyor, bazen çok düşük ama yirmi eurodan başlıyor sanırım ya da yirmi dolardan başlıyor. Ama ilk on beş günlük bir deneme süreci var. Bu deneme sürecinde deneyebilirsiniz. Sonrasında da deneyerek hangi araç size daha uygun buna bakabilirsiniz. Başka bir konuda her konu için yapay zeka ajanlarını kullanmak gerekir mi? Tabii ki gerekmez. Yani sizin zamanınızı alan, otomatik olarak sizi yoran ve sizin bunun otomatize edilebileceğini düşündüğünüz şeyler varsa yapay zeka ajanlarıyla entegre edebilirsiniz. Fakat çok basit konular için ChatGPT'yi ya da diğer sadece yapay zeka araçlarını kullanmanız yeterli diye düşünüyorum. Özetlemek gerekirse yapay zeka ajanları yapay zeka araçlarından farklı bir şey ve üç aşamadan oluşuyor. Birincisi L L M modelleri, yani büyük dil modelleri ki biz bunu yapay zeka araçları olarak örneğin ChatGPT'de kullanıyoruz. İkincisi ise yapay zeka iş akışı, yani A I workflow dediğimiz akış. Burada da aslında eylem yer almakta ve yine insan unsuru yer almakta ve bir görevi baştan başlatıp bir akış içerisinde, bir workflow içerisinde sürdürmek ve sonucunda bir sonucu elde etme amaçlı, bir çıktı almak amaçlı. Üçüncüsü de yapay zeka ajanları. Yapay zeka ajanları da orkestra gibi çalışan ve içerisinde otonom sistemleri ve kendi başına karar verme yetisi olan ve birçok A P I'leri, dosyaları, verileri entegre şekilde oluşmuş ve yapay zeka araçlarıyla, büyük dil modelleriyle birlikte ortak çalışan ve nihayetinde de insan gibi bir sonuca, insan gibi bir karara ulaşan ve bunu uygulayan bir sistem olarak düşünebilirsiniz. Evet, sizin de yapay zeka ajanları hakkında merak ettiğiniz konular varsa videonun altına yorum yazabilirsiniz. Size kaynakları da vereceğim burada. Hangi kanalları takip edebilirsiniz, hangi kaynaklardan faydalanabilirsiniz ve adım adım nasıl başlayabilirsiniz. Yapay zeka ajanlarını öğrenmek çok uzun bir süreç gerektirmiyor. Bu yüzden de kodlama bilmeden ya da yazılım bilgisine sahip olmadan videoları ve kaynakları takip ederek yapay zeka ajanlarını deneyebilirsiniz. Zaten yapay zeka araçları gibi yapay zeka ajanları da artık herkesin deneyebileceği alanlar ve teknolojiler olacak. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.